Selam arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nda komik bir günden hepinize tekrardan merhabalar. Değerli kardeşlerim, gerçekten de olağan dışı bir şey oldu. Bizim kötü adam tek kaldı. üç tavuğu da üç cariyesi de yok. Ama nerede diye merak etmeyin. üç cariye de follukta gurk düştü. üç tavuk bir folluğa gurk düşerse ne olur? Samanlık seyran olur. <laughs> Vallahi ortalık karıştı. üç tavuk aynı anda gurk olunca bizim kötü adam tek kaldı arkadaşlar. Şimdi korkmamak mümkün değil. Bu brahmaların, ben bu brahmaların cinsine ha ha. Kardeş bu nasıl bir cinstir? Yani şakası bir yana çok güzel bir ırk aslında. Çünkü gurk düşmeye çok da meyilli brahmalar. Dikkatimi çekmiyor değil. Ha, üç brahmada gurk düştü. Yumurta verimleri de gayet güzel. Ne siz neye gurk oldunuz? Ah şimdi sırası be kardeş. Ha? üç yüz beraber bari gurk olmayaydınız. üç tane gurk olunca bizim kötü adamın keyfi şu an çok kaçık. Dışarı çıkıp onu da göstereceğim sizlere. Bay Geveze bak, sus Geveze. Geveze sus orada bak. <laughs> Ulan, ulan böyle bir şey Harikalar Diyarı'nda bu arada ilk kez oluyor. Bak. Şşş, Geveze bir cet. Allah Allah. Arkadaşlar bu tarz şeyler bilmiyorum hangi kümeslerde oldu. Daha önce böyle bir şey yaşayan var mı aranızda? Bence yok. Çünkü gerçekten çok nadir görülen bir durum. Aynı kümeste üçü birden, bakın aynı anda gurk düştüler ve kötü adam birdenbire yalnız kaldı. Bunları soğutmak için işlemler düşünüyoruz ama hava çok sıcak. Yani harga bassan da olmaz, suya batırsan da olmaz. Soğuk suyun altına yatırsan yine ısınacaktır bunlar. Artık bakalım, farklı çözümler düşünüyorum şu an. Bunları bir şekilde kaldıracağım. İşte kızım gel. Kızım kalk hele, kalk kalk, hadi kalk. Şimdi bunları gurk yatırma ihtimalim yok. Üç taneler zaten, burada gurk yatırmak hiç mantıklı değil. Hele kalk. Hele kalk kalk. Oğlum kötü adam tek kaldı la, gidin arkadaş olun. Depresyona girmiş kötü adamı ben görürüm da. Kötü adam depresyonda. Depresyondayız, unutulduk. Bunlar aslında vazgeçirmek kolay da. Kalkın yumurta salacaksın, kalkın. Haydi haydi. <laughs> Ha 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 ha. Çık. Vay anam vay. <laughs> Baba baba, üç kurt bir arada, kötü adam da geliyor hızlı hızlı arkadaşlar. Kötü adam çünkü gördü. Oğlum seni düşünerek kurtları kaldırdım la. Sana al götür cariyeleri. Bu nasıl cariyeyse. Brahmalar çok değişik hayvanlar. Çok hoşuma gidiyorlar ama bir yandan da bir tuhafıma da gitmiyor değil. Hele şişim şişim dolanıyorlar. Haydi. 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 Hele bunu şişmiyorlar. Cücücüm bile yok altında. Neyin kafasını yer? Çık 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 çık. <laughs> <laughs> Hele bunlara bak. Aynen. Pontik pontik dolanıyorlar, bak bak. Şişim şişim dolanıyorlar. Bir şişim, bir şişin zaten. Ha. Şiş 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 balon gibi ol patlayacaksın neredeyse. Şimdi ben bunları edeceğimi bilirim bak şimdi. Bunlar gurkuyor arkadaşlar. Bu kapağı kapatacağım. İçeri giremeyecekler. Böylece soğumaları için bir fırsat vermiş olacağız onlara. Hadi bakalım. Hadi girin de gurk olun görün. Haydi. Haydi girin. Herifsiz gir de gurk yap bir daha. Haydi. Kapıyı bugün babama da söyleyelim birkaç saat kapatacağız arkadaşlar. Girip gurk yatamayacaklar. İnşallah belki vazgeçerler diye umut ediyorum. Kötü adam tek kaldı. Strese girdi, kafayı yedi kötü adam arkadaşlar. Şu an baksanıza cariyelerini görünce ne kadar mutlu oluyor. La zaten altı üstü üç tane cariyesiz. Bir tane herifiz var. Aynı anda gurk yatırsız herifin kafayı yedirtiyorsunuz. Herifi intihar edecek la. Herifiz intihar edecek. Kalacaksınız herifsiz. Ondan sonra işin yok. Herif bul bir daha size. <laughs> Şakası bir yana değerli kardeşlerim, Harikalar Diyarı'nda böyle enteresan şeyler olmaya devam ediyor. Bu yılki bu enteresanlık gerçekten de hiç beklenmedik bir olaydı. üç Brahman aynı anda gurk düşmesini hiç beklemiyorduk. Şu an refah seviyesi kötü adamda minimum seviyede. Baksana ötmeyi bile unutmuş bizim kötü adam arkadaşlar. Gerçekten keyfi pek yerinde değil, keyifsiz bir tavrı olduğunu her zaman görebiliyorum. Ayrıca biraz da solunumunda sıkıntı var gibime geldi kötü adam. O yüzden sana hemen yeni bir ilacımız olan o güzel nefes açıcı ilacımızdan vereceğim sularına. Bu işe yarayacaktır. Hayvanlar biraz rahatlasın istiyorum çünkü. Neyse ki konumuz aslında bu değil. Konumuz bizim <laughs> kötü adamın tek kalması. Üç gurk tavuğunun aynı follukta yatması. Ya yan yana dizilmişler, sıra halinde yatırlar. Altlarına kırk tane yumurta koysam orada kırkını da makine gibi çıkartacaklar. Size başka bir şey demirem, maşallah olsun deyip geçiyoruz bizim öbür Brahman'ın yanına. Bizim panzerin feriye yatmaya devam ediyor. Böyle bir inceleyeceğim. Halen daha boş dolu kontrolü yapmadım, yapmayacağım da. Bir süre daha arkadaşlar boş dolu kontrolünü bekleteceğim sizler için. Niye? Tam bir belli olsun net. O vakit bir gün yaparız. Altındaki yumurtalara bir bakalım. Neyin nesi, ne yapıyor? Hayvanımızı kontrol edelim. Çünkü havalar sıcak. Gerçi burası serin ama dışarıya göre oldukça serin bir ortamda. Ha, yine de bir gözlemlemek istiyorum. Bismillah. Bu gurkumu çok seviyorum. Bu gurk çok değişik. Bak bak bak. İşte. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi. Sen konuşmayı çok seviyorsun değil mi? Hele bir konuş bakalım. Herife ne oldu? Herife ne oldu? Herife ne oldu kızım? <laughs> Kızım çok tatlı. Dikkat edeceğiz. Bunlara, buna daha horoz alacağım için ya da alttan artık büyüyen horozlardan inşallah rast gelir. Bitin piren var mı ona bakalım, dur kızım. Bitin var mı? Bitlenmiş. Bit var. Evet, kızımızda bit var arkadaşlar. Şu an gördüm. Bir tane gördüm. Çok fazla biti göremedim. Ama hemen müdahale edeceğim kızım sana. Nasıl müdahale edeceğim? Sıvı bit ilacıyla yapacağız bu işlemi arkadaşlar. Hemen göstermiyorum çünkü sıvı bit ilacının nasıl uygulandığını daha önceki videolarımda gösterdim. Harikalar Diyarı yazın, sıvı bit ilacı uygulaması yazın ve bulun. Bu kadar basit. Ben buna şimdi video sonrasında hemen iyi şey yapacağım, püskürtme yapacağım. Örneğin şu an buna ben müdahale etmeyeyim. Bu hayvanın fazla yok. Bir hafta sonra ölür muhtemelen. Umarım gecikmedim ya. iki üç tane gördüm şu an. Canım sıkıldı yani. Bit sıkıntı. Gurk tavuklarında çok sıkıntı. Gurk tavukların vücut sıcaklığı çok fazla olduğu için bitler hayvanı canlı canlı yiyorlar. İçinde yumurtluyorlar, artıyorlar. Siz sezmediğiniz sürece de ondan sonra bilirsiniz ki yumurtaların üstünde gurk tavuğu ölmüş. Ne yapabilirsiniz? Bu da sizin canınızı sıkıyor olmalı değil mi? Hepimizin canını sıkıyor. O yüzden sizlere tavsiyemdir. Gurk tavuklarını benim gibi şöyle her zaman bir kontrol edin. Bakın. Gözlemleyin. Hayvanın içinde bit olmasın arkadaşlar. Bit büyük sıkıntı. Kızım ben seni bit ilacıyla ilaçlayacağım. Merak etme, altındaki yumurtaları da göstermeyeceğim. Herkese inat behledeceğim. Niye? Biraz daha yatsın diye. <laughs> Tam şimdi rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü bir de uzun süredir yatıyor. Bizim şimdi Panzer'in hanımı daha yeni arkadaşlar. Yeni değil pardon. Bayağı uzun yattı. O yüzden şimdi neredeyse belki bir buçuk ay yatmış olacak. Dikkat etmeye çalışıyorum. Harikalar Diyarı'nda yeni projelerle devam ederken sizlere birkaç şey de söylemek istiyorum. Civciv ünitesi ve kuluçka makinesi için bir ünite yapıyoruz ister istemez. Çünkü biliyorsunuz makinemi dışarıda çalıştırıyorum. Yerim olmadığı için ticari makinemi. Hobi makinelerimi de evde çalıştırıyorum. Şimdi onlara biraz paydos verdik artık. Bu sezon boyunca civciv satışımız olacak. Haberiniz olsun. Yumurta satışına biraz çekeceğim. Yine stok girilecek ama fazla girmeyeceğim. Kümesim nokta com adresinden takip edebilirsiniz. Stoklar artık çok minimum miktarda. Belki köy tavuğu falan yumurtası satılabilir. Ancak diğer açıdan stok girmeyi düşünmüyorum bir süre. Çünkü havalar çok sıcak. Hayvanlarımızın yumurtalarını, yumurtalarını makineye atıp makineden civciv olarak çıkartıp göndermek daha mantıklı geliyor. Duruma göre bakacağız. Yumurta da satışı devam edecek. Hiç durdurmayacağım. Ama yani girdiğiniz zaman eğer stok yoksa arkadaşlar hiç sormayın. Zaten stok olduğu zaman direkt ekliyorum. Yumurta satılık varsa ekliyorum ama yoksa zaten ekleme yok.
Böylece de bu videonun da sonuna geldik demek istiyorum. Çünkü Süper Naciye'nin tüyü kalmamış. Süper Naciye, senin sırtındaki tüyler nereye gitti? <laughs> Süper Naciye herhalde üç beş tane horoz aynı anda atladığını düşünüyorum. Daha önce Süper Naciye atlayan bizim Ayam Cemani horozunu görmüştük. Yani kazancılardan. Bizim kümesimizdeki kazancılar o siyah hamur Ayam Cemani hepsi kazancı olarak ben adlandırırım. Çünkü hoşuma gider. Ballı da zaten kümesin fedaisi. Keyfine göre, kafasına göre dolanır. Kimse umurunda değil, gördüğünü hiç görmemezliğe verir, kimseyle de uğraşmıyor. Ama senin gibi karakterli bir Hint horozu her kümese lazım derim ben. Ne kimseyle işin var, ne de kimseye dokunuyorsun, ne de kimseyle uğraşıyorsun. Ya bizim bu ufak enişteyle mi? Bizim enişte kendinden geçmiş. Periciğine bak bak bak. Kapakları yıkıyor. Evet bak. Ya ben çok seviyorum bunları. İşte, Seramalarım, benim canlarım benim. Siz beni özlediniz biliyorum ama az sabredin. Sizlere yer yaptıracağım, yapacağım, bir şeyler edeceğim. İşte az daha dursunlar istiyorum. Yumurtaya çıkmak üzereler. O yüzden aslında hızlı bir şekilde artık yerlerini hazırlamamız gerek. Yakışıklıyı soruyorsunuz, göstermiyorum. Bir sonraki videomda inşallah yakışıklıyla bir video gelecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer güzel videolarda görüşürüz diyelim. Çünkü yakışıklının videosu ayrı güzel olacak. Brakerleri bir sürüye karıştırmıştık. Tekrar içeri aldık ya. Brakerler maalesef sürüde çok fazla böyle birbirine girince, kendilerine sürtüşünce tekrar içeri almak zorunda kaldım ama sürüyü brakerlerle süsleyeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Aha, gurk tavuğumuz da dışarıda halen daha çok iyi. Gurk tavuğun dışarıda durması çok çok iyi oldu bizim için. İçeride çünkü bayağı bir yorulmuştu hayvanımız. Artık dışarıda civcivleriyle birlikte sürüye karışıp sürüde biraz kendince takılmasını tabii hep hepimiz istiyoruz. Umarım da böyle devam eder arkadaşlar. Çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.